Selam. Bu videoyu Özyeğin Üniversitesi Psikoloji Kulübü'nün davetiyle çekiyorum. Ee, rica ettiler, hocam dediler bugünleri nasıl biraz daha kolay geçirebiliriz, nasıl e, daha iyi bakabiliriz kendimize, bize önerileriniz ne olur dediler. Ben de onlara önerilerimi söylemek için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben sizin okulunuzu çok özlüyorum ara ara. Çok seyrek geliyorum. Ara sıra işte psikoloji günlerinde bir iki etkinliğe daha geldim. Ve ona rağmen ben çok özlüyorum. Dolayısıyla sizin de çok özlediğinizi varsayıyorum. Ve bu çok normal bir şey. Bu videoda ilk olarak hatırlatmak istediğim şey şu. Hepimiz çok sıra dışı bir dönemden geçiyoruz. Ve aslında hepimiz başka başka tepkiler veriyoruz. Bazımız çok çalışmaya doğru gidiyor. Bazımız daha çok dinlenmeye gidiyor. Bazımız içsel yüzleşmeleri çok yoğun yaşıyor. Bazımız bir üretkenlik yaşıyor. Bazımız çok içerik tüketiyor. İşte Netflix olsun, Instagram olsun, başka sosyal medya mecraları olsun çok içerik tüketiyor. Bunların hepsi normal. Hepimiz bir şekilde bu yaşadığımız deneyimle baş etmenin bir yolunu bulmaya çalışıyoruz. Ve yaptığınız bazı şeyler size şu anda garip geliyorsa, hani normalde eskiden yapmadığınız ama şimdi yaptığınız şeylerse, atıyorum eskiden çok spor yapıyorduysanız ama bir süredir hiçbir şey yapmadıysanız ya da eskiden çok kitap okuyorduysanız ve şimdi okumadıysanız, okumuyorsanız ya da bu boşluğu kitap okuyarak geçiririm ben diye düşündüyseniz ama bir türlü fırsat bulup okuyamadıysanız, bunların hepsi çok normal. Her ne tepki veriyorsanız aslında yaşadığımız anormal duruma verilen normal bir tepki bu. Ve birazcık kendimize şefkatle yaklaşabiliriz. Hani her şeyi çok iyi yapabiliyor olmamız, bir takım şeyleri çok bir takım şeylere çok hakim olmamız, hayatı tam da eskisi gibi kotarabiliyor olmamız gerekmiyor. Hepimizin hayatları çok değişti. Bazımız evde kalıyoruz ve benim yaş grubum için geçerli. Bu daha çok işte çocuklarla haşır neşir oluyoruz ve hiçbir şey yapacak vakit bulamıyoruz. Bazımız hani bu kadar boş vaktimiz var ama bunu üretkenliğe veremiyoruz ya da vermek istemiyoruz. Şimdi bu kadar kaynak açıldığı için bunların hepsini kullanmanız gerekmiyor. Eğer kalbiniz istiyorsa birkaç tanesini seçin. Bir gün birini yapın, bir gün birini yapın. Eğer kalbiniz istemiyorsa da yapmayın. Bu konuda kendi üzerinize gitmeyin. Genel olarak yaşadığınız hiçbir deneyim için kendinizi yargılamamaya çalışın. Kendinize daha şefkatle yaklaşmaya çalışın. Çünkü bu süreç bizi evde kalmaya zorladı. Ki ben de evdeyim, on beşinci günüm bugün. Evde kalmaya zorladı ve evde kalmaya zorladığı için aslında birazcık kendimizle yüzleşmeye de başladık. Yaşadığımız deneyimlere başka bakış açılarından bakmaya, daha önce anlamadığımız insanları anlamaya, kendi yaptığımız olumlu ve olumlu bir takım şeyleri anlamlandırmaya başladık. Ve bu süreçte bazen kendimizle yüzleşmelerimiz biraz zorlayıcı olabiliyor. Bu noktalarda da kendimize yumuşak ve şefkatli yaklaşıyor olmak çok önemli. Kendimizi olduğumuz gibi kabul etmek ve evet hani burada böyle bir şey deneyimliyorsun ve bu okey. Davranışlarımızdan sorumluyuz. Yani Birine ne söylediğimizden, bağırmaktan, bağırmamaktan, kırmaktan, e, üzmekten, bunlardan sorumluyuz. Bunların sorumluluğunu almamız gerekiyor. Ama hislerimizi öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü biz hislerimize direndiğimiz zaman onlar bize karşı direnç gösteriyorlar. Ve biz onları bastırdığımız zaman başka bir şekilde bize ya da karşımızdaki, çevremizdeki insanlara zarar verecek şekilde çıkabiliyorlar. O yüzden her ne hissediyorsanız onu fark edin, kabul edin ve inceleyin. Ne kadar ilginç değil mesela, çok üzülüyorum. Ne kadar ilginç, çok sıkılıyorum. Ne kadar ilginç, böyle bir üretme ihtiyacı hissediyorum sürekli ama hiç de üretmek istemiyorum ve içimde bu çelişkiyi yaşıyorum, bu gerilimi yaşıyorum. Bunlara ilginç deneyimler olarak bakın ve kendinizi gözlemleyin. Yani bakabilirsiniz ve kendinizi gözlemleyebilirsiniz demek istiyorum. Tabii ki benim de anlattığım her şey sadece bir davet. İcabet edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Burada ben mindfulness'ı çok öneriyorum. Kendim de çok kullanıyorum kendi hayatımda. Bir mindfulness egzersizi göstermek istiyorum size. Şöyle elimizi göğüs hizamızda tutuyoruz ve e, nefes egzersizi. Bu standart meditasyondan birazcık farklı. Benim başka videolarım var standart meditasyonda öğrettiğim. Onlara da bakabilirsiniz. Ama bugünler için bence çok iyi bir egzersiz bu. Çünkü hafif bir kontrolü eline alma hissi de veriyor. Biraz böyle olanı takip etme hissi de veriyor. Önce mindfulness egzersizini anlatacağım. Daha sonra da bunu kaygınızı azaltmak için ya da böyle oyun olarak nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Elimizi göğüs hizamızda tutuyoruz. Ben biraz daha yukarıda tutacağım ki siz görebilin diye. Ve her nefes aldığımızda göğsümüzü açıyoruz. Her nefes verdiğimizde göğsümüzü, elimizi açıyoruz. Her nefes verdiğimizde elimizi kapıyoruz. Şu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi daha derin nefes aldığımda böyle açıyorum ve kapıyorum. Daha dar, az derin nefes aldığımda böyle açıyorum ve kapıyorum. Burada derin nefes almanız gerekmiyor. Yani ya da hızlı nefes almanız gerekmiyor. Her nasıl nefes alıyorsanız onu gözlemlemek amaç. Bunu bir süre yaptıktan sonra bunu bir oyuna da çevirebilirsiniz ve böyle hafif bir kontrol hissi gelmesi için işte daha derin nefes alıp açıp kapayabilirsiniz. Ya da daha hızlı hızlı nefes alıp sonra bir daha derin nefes alabilirsiniz ve bunu kendiniz ve varsa kardeşleriniz için, eğer küçük kardeşleriniz varsa onlar için bir oyun haline getirebilirsiniz. Ben tabii bunu yetişkinlere de öğretiyorum, ergenlere de öğretiyorum, çocuklara da öğretiyorum. Gerçekten herkese şu sıralar öğrettiğim mindfulness tekniği bu.
Sanırım bu kadar söylemek istediklerim. Çok çok teşekkür ediyorum benden de video istediğiniz için. Kendimize iyi bakalım, hijyen kurallarını koruyalım, aman hijyen, kural, hijyen kurallarına uyalım, evde kalalım, sosyal mesafeyi koruyalım ve gerçekten kendimize iyi bakmak için şu anda neye ihtiyacımız varsa onu yapalım. Yapmamız gereken bir şey, olmamız gereken bir yer yok. Ben, benim öğrencilere tavsiyem okula ve normalliğe yakın olan her şeye mümkün olduğunca tutunmaları. Bunu kendim de yapıyorum. Ben de ders veriyorum online ve ders vermek bana da çok iyi geliyor. Çünkü normal rutinimin bir şekilde devam ettiğini hissediyorum. O yüzden rutininizde, normal rutininizde tutunabildiğiniz ne varsa tutunun. Kendinize dikkat edin ve umarım en yakın zamanda yakın temasla, daha yakın temasla, yüz yüze farklı etkinliklerde görüşürüz. Çok çok sevgiler. Namaste.